Herkese selam arkadaşlar. Ee, bugünkü videomda şu an gördüğünüz üzere kendi e, mouse'umun rengini nasıl değiştirdiğimi arkadaşlar sizlere göstereceğim arkadaşlar. Bu arada sadece mor rengi değil, yani farklı farklı renkler seçenekleri de var. Şimdi hemen nasıl geçildiğine geçmeden önce arkadaşlar, e, eğer videom işinize yararsa iki saniyenizi ayırıp aşağıdan videoyu beğenip kanalıma abone olursanız gerçekten beni çok çok sevindirirsiniz. Daha fazla uzatmadan isterseniz videomuza geçelim. Şuradan başlık kısmından arkadaşlar ayarlar kısmına geliyoruz. Buradan düzeltelim şöyle. Erişim kolaylığı kısmına geçiyoruz arkadaşlar. Buradan da fare işaretleyicisi kısmına geliyoruz. Buradan gördüğünüz üzere ben şu an şunu seçmekteyim. Siz şu şekildesiniz arkadaşlar. Bakın normal bir şekilde mouse'unuzu kullanıyorsunuz. Bu kısma geldikten sonra buradan renkleri seçebilirsiniz. İstediğiniz rengi, rengi seçebilirsiniz mesela bakın. Turkuazdan açık yeşile kadar. Mor, mor benim bayağı hoşuma gitti. Mor, moru açtım arkadaşlar. Ee, burası düz gördüğünüz üzere eski bilgisayar şekilleri gibi siyah. Ee, bunu tam olarak size nasıl açıklayacağımı bilmiyorum ama şu anda görüyorsunuz mesela farklı ikonlar üstüne geldiğinde farklı şekillere dönüşüyor. Rengi değişiyor, dönüşüyor. Bakın mesela özel kısma geldiğinizde buradan şeyi büyütebilirsiniz. Çok fazla tavsiye etmem, bilgisayarınızı kastırır bu arkadaşlar. Ee, hangisindeyse o kalsın yani, eğer görme bozukluğunuz falan yoksa diğer türlü bilgisayarınızı kastırır, e, sıkıntı çıkarır sizlere. Ee, her neyse arkadaşlar, video bu kadardı. İzleyen destek veren herkese çok çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.